Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün kumlu pasta yapacağız. Kumlu pastamız çok güzel, kesinlikle çok hafif. Denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle oda sıcaklığındaki dört tane yumurtayı bir su bardağı şekerle köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ne kadar çok çırparsanız o kadar güzel bir pandispanya elde edersiniz. Ben mutfak robotunda yaklaşık on dakika kadar çırptım ama siz bunu hissedersiniz zaten kıvamına bakınca. Bu kıvamı elde edince durabilirsiniz. Daha sonra bir su bardağı yağ, bir su bardağı sütü aktarıyoruz. Usulca karıştırıyoruz. Arka planda ben eleyerek kullanıyorum. iki tane kabartma tozu, bir tane vanilya, sonra bir buçuk su bardağı un ve iki buçuk yemek kaşığı, yani e, bir küçük paket yirmi beş gramlar oluyor ya, onlardan kakaoyu karıştırıyoruz. Böyle karıştırınca topaklanmalar olmuyor ve e, çok güzel oluyor. Bir de şöyle bir model var. Daha rahat karıştırabilmek için. Böyle böyle yapınca un sıçramıyor arkadaşlar. Böylelikle daha rahat eleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi havaya un sıçramıyor. Şimdi ben unumu, iki adet kabartma tozunu, vanilyayı ve kakaoyu bu şekilde eledim. Daha sonra şöyle karıştırdım. Yani aslında daha rahat bir şekilde karışmasını istiyorum. Arka planda da burada dört tane yumurtamı bir su bardağı şekerle güzelce çırptım. Çırptıktan sonra içine bir su bardağı sütümü, ılık olacak, oda sıcaklığı dediğimiz. Eğer oda sıcaklığında değilse hemen bir cezvede ısıtırsanız oda sıcaklığı kıvamına gelebiliyor. Ve bir su bardağı yağımı karıştırdım. Şimdi bunların hepsini tekrardan yumuşak bir şekilde alttan üste doğru fondip ederek karıştıracağım. Ya da şöyle ya da böyle kısık ayarda çalıştırabiliriz. Yavaş yavaş unumuzu katalım. Bu şekilde özdeşleştirelim. Daha sonra e, dikdörtgen borcamlarımıza, ben bir boy küçüğünü kullandım ama normalde büyük boy dikdörtgen borcama çok güzel oluyor ve çok güzel kabarıyor. Yani aman almaz işte kekimiz hafif ince kalır düşüncesine kapılmayın. E, kaldırıyor. Dikdörtgen borcamın dibini yağlayarak e, bu kıvamımızı onun içine dökeceğiz. Bakın bu şekilde. Şunu çek. Krep kıvamı gibi düşünün. Daha sonra da az yağlanmış tepsimize döküyoruz.
Köşelere doğru daha fazla dökerseniz daha güzel bir kekiniz kabarır. Köşeleriniz boş kalmasın. Gerekiyorsa kaşıkla buraya doğru ittirebilirsiniz. Evet, kekimiz fırına gitmeye hazır. Fırınımız biliyorsunuz önceden ısıtılmış olacak. Önceden ısıtılmış fırınımızda yüz elli derecede yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişiriyoruz. Ee, bu arada ben otuz beş dakika dediğime bakmayın. Herkesin fırınının derecesi farklıdır. Siz o kekin kokusunu alacaksınız zaten. Pandispanyanın kokusu gelecek. Biraz kokusu geldikten sonra bir beş dakika daha da pişirin. Ondan sonra kürdan yardımıyla kontrol edin. Ve eğer piştiyse otuz ile kırk dakika arasında çıkarabilirsiniz. Çıkardıktan hemen sonrasında bir iki dakika bekleyin ve ondan sonra bir bardak suyu yavaşça kenarlardan içeriye doğru böyle kaşık yardımıyla da olabilir ya da bardaktan ince sızıntılar şeklinde de kekinizi ıslatabilirsiniz. Bu arada da e, videonun devamında biz e, üzerinin kremasını yapacağız. En son e, kekimizin tüm görüntüsü için de bir sonraki videoyu izleyebilirsiniz. Evet, üç buçuk su bardağı sütümüzü aldık. İçine bir yumurta sarımsı aktardık. Daha sonra arka planda yine eleyeceğimiz bir e, kakaomuz var ve nişastamız var. E, iki buçuk yemek kaşığı kakaomuzu aktardım. Üzerine üç yemek kaşığı dolu dolu nişastamızı koyuyoruz. Bu şekilde dolu dolu olacak. Mısır nişastası tercih ediyorum ben. Daha sonra bunu eledikten sonra da biraz önceki harcımızın içine katacağız. Evet, katıyoruz. Tamamını aktardık. Şimdi şekerimizi de katacağız, yarım su bardağı. Tüm malzemelerimizi tekrar saymak istersek yarım su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı süt, üç yemek kaşığı dolusu nişasta, iki buçuk yemek kaşığı kakao ve bir yumurta sarısı. Bunları pişirdikten sonra en son kıvama gelince içerisine vanilyamızı koyacağız ve bir yemek kaşığı, çok dolu olmasına gerek yok, hatta yarım yemek kaşığı da olabilir, tereyağı katacağız. Orta ateşte böyle iyice tozu sıvıya karışana kadar karıştırıyoruz. Evet, bu aşamada tereyağımızı katıyoruz. Görüyorsunuz kıvamını. Bu koyulaşacak. Vanilyamızı ekliyoruz. İsteğe bağlı da çikolata ekleyebilirsiniz. Çikolata da çok güzel yakışıyor. Benim evimde olduğu için biraz sütlü, biraz da bitter çikolata ekleyip karıştırıyorum. İlla eklemek zorunda değilsiniz.
İnanın çok güzel. Yani bunu aslında sıcakken böyle yiyebilirsiniz. Çocuklarınıza ikram da edebilirsiniz. Çok güzel. Kekimizi fırından aldık. Hop. Görüyorsunuz çok güzel pişti. Bisküvimizi robottan çektik. Kremamız burada. Hemen kremamızı çırpıyoruz ve ıslattığımız sütün üzerine dökeceğiz. Hemen ıslatıyoruz. Kenarlarına da gelsin. Gelmeyen yer mesela burası gibi. Döküyoruz. Sütümüzü çekiyor zaten. Çektikten sonra kremasını dökeceğiz. bir iki dakika bekletin. Sütünü çeksin. Evet, çikolata sosumuzu döküyoruz. Üzerine de bisküvi.